Merhabalar sevgili İkizler Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır sevgili İkizler Burcu dostlarım. Bugün sizler için kahve falı bakacağım. Fincanımı sizin niyetinize kapattım. Her zamanki gibi zamansız zamana niyetimi aldım. Beni ne zaman izlerseniz bu fal o zamanla uyumlanacak arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazırsanız başlamak istiyorum. Şöyle fincanımı açıyorum. İkizler Burcu dostlarım niyetine diyorum ve sizler de bakın fincanınıza. Neyse haliniz o çıksın falınız arkadaşlar. Şöyle başlayalım şimdi. Şimdi kocaman bir E harfi çıkmış bir kere. Bunu öncelikle söyleyeyim. E harfli bir kişi, haber bekliyorsanız, düşünüyorsanız, bir önemli bir durum varsa güzel bir şey gelecek, güzel bir haber gelecek, güzel bir gelişme olacak arkadaşlar. Bu arada şöyle bir kişiyle beraber bir yola mı gitmeyi düşünüyorsunuz? Yanınızda birisi var. Aslında siz bir kişiyle ortak ya bir hayaller kuruyorsunuz ya da siz onunla böyle bir yere gitmek istiyorsunuz. Belki bir yola çıkmak ya da bir yere taşınmak ya da tamamen yolunuzu yönünüzü değiştirmek istiyorsunuz. Ama bir kişi var düşündüğünüz, onunla beraber olsun istiyorsunuz bu durum. Şimdi böyle bir durumla ilgili arkadaşlar niyetinizi, dileğinizi gerçekleştirmek için fırsatlar bulacaksınız. 8 vakit sonra da bu isteğinizi gerçekleştireceksiniz. Özellikle bir kişiyle ilgili işte bir yere gitmek, taşınmak, bir yola gitmek gibi bir niyetiniz varsa bunun gerçekleşeceğini gösteriyor. 8 gün, 8 hafta, 8 ay olarak yorumlayabiliriz sevgili dostlarım. Ama böyle niyetinizin inşallah bu konuda gerçek olacağını işaret ediyor. Bazılarınız aşk acısı çekiyor musunuz? Ayrılık acısı çekiyor musunuz? Aşk acısı, ayrılık acısı çekiyorsanız gönlünüzdeki yaralara merhem. Hani bunu mecazen söylüyorum. Bir dönüş var. Bir adım var. Yani sizi üzen ya da aşk acısı çektiğiniz kişi her kimse ondan gelecek adımlar var arkadaşlar. Birdenbire böyle ayağa kalkacaksınız. Baya baya seviyorsanız bakın uyumlandığı şekilde kabul edin arkadaşlar. Bunu hani şöyle söyleyeyim, çok seviyorsunuz ve hayatınız gerçekten ona bağladıysanız ve şu anda kendinizi kötü hissediyorsanız, bir şeyler sizin için yıkılmışsa onun tekrardan gelişi, dönüşü adımıyla her şey yeniden başlayacak. Aslında böyle bu kadar belki bağlandığınız için de kendinize kızıyor olabilirsiniz ama elinizde değil arkadaşlar bazı şeyler. Hani çok da Bu konular elde olmayan konular olduğu için çok da yorum yapılamıyor doğrusunu söylemek gerekirse. Ama çok bağlı hissettiğiniz ve size acı veren bir durumdan çıkacaksınız. Bir kişiyle ilgili bir durumdan çıkacaksınız arkadaşlar. Şimdi erken olacak bazı şeyler diyor. İş konularıyla ilgili biraz acele etmeniz lazım. Yani çok hani beklettiğiniz, ertelediğiniz iş konularınız varsa onları bir an önce başlatmakta fayda var. Hatta birkaç gün içerisinde, birkaç hafta içerisinde olabildiğince en kısa zamanda adımları atmakta fayda var. Güzel böyle bir şanslı bir dönemdesiniz çünkü. Bu şanstan faydalanacaksınız. Ertelememeye çalışmakta fayda var arkadaşlar. İş konularına başvuru mu yapacaksınız ya da konuşacak mısınız, görüşecek misiniz? Hali hazırda işinizle ilgili bazı yapılması gerekenler mi var? Onları bir an önce gerçekleştirmek faydalı olacaktır sevgili dostlar. Biraz duygusal hissediyorsanız bu ara biraz da maneviyatınıza düşmüş olabilirsiniz ve hislerinizle, sezgilerinizle hareket etmek istiyor olabilirsiniz. Bu ara hayallerle yaşayan ikizler burcu dostlarım var. Hayaller kuruyorsunuz. Bunu sadece özel hayat değil, aynı zamanda iş, gelecek, işte hayatınızda şunları gerçekleştirmek istiyorum, hedeflerim bunlar diyerek düşündüğünüz birçok konu hayal ettiğiniz gibi gerçekleşecek de er geç gerçekleşmesine niyet ediyorsunuz zaten. Ama hisleriniz, sezgileriniz, maneviyatınız ön planda olacak bu dönem. Aileniz, çevreniz, yakın çevrenizle ilgili sevinçler var. Özellikle bekliyorsanız arkadaşlar. Ailenizle ilgili, işte bir aile bireyinizle ilgili bir beklediğiniz bir şey varsa, onun hayatında bir gelişme, güzel bir şey olsun dediğiniz bir konu varsa bunlar gerçekleşecek. Özellikle aile konuları gayet güzel görünüyor diyebilirim sevgili dostlarım. Şimdi birisi var mı? Sizi unuttuğunu düşündüğünüz birisi var mı arkadaşlar? Hani diyorsunuz ki yani o beni unutmuştur. O beni unutmuştur. O beni aklından çıkarmıştır. Artık bitmiştir onun için bazı şeyler dediğiniz. Unutulduğunuzu düşünüyorsanız şunu bilin ki unutulmadınız. Bunu zaten yakında anlayacaksınız. Bunu bir haberleşme ile anlayacaksınız arkadaşlar. Bir de böyle bu ara birilerinin yalanlarını yakaladınız ya da yalanlarını yakalayabilirsiniz birilerinin. Bakın bu kişi ya da kişiler daha çok işte yakın çevrenizden kişiler gibi gördüm. Ve yalanlarını yakaladığınız kişi ya da kişilerle ilgili farkındalıklar, gerçek yüzünü gördüğünüz durumlar, hiç böyle inanamadığınız bir şey mi oldu ya, böyle nasıl hani o da bana yalan mı söyledi dediğiniz birisi, bayağı bir şaşırıyorsunuz. Ama arkadaşlar kendinizi O kadar yenileyeceksiniz ki hiçbir şey, hiç kimse inşallah Allah'ın izniyle sizi yıkamayacak zaten. Güçleneceksiniz, güçleneceksiniz, yükseleceksiniz. Niyet ettiğiniz konuları gerçekleştireceksiniz. Gerekirse tek başınıza da mücadele vereceksiniz. Çünkü çok kararlısınız arkadaşlar. Şöyle tabağımıza da bakalım. Sizler için sevgili İkizler Burcu dostlarım. Şimdi arkadaşlar tabağınıza baktığım zaman ben ilk önce hissettiğim şeyi söyleyeceğim. Hayatınızda ciddi manada bir güzelleşme var. Olacak yani, bir güzelleşme olacak. Bir şeyler sizin için böyle ferahlık olmaya başlayacak. Hayatınızda karanlık, böyle sıkıntılı, kötü dönemler bitecek. Özellikle bunu gördüğümü söyleyebilirim. Bir de birisi hakkında bilgi sahibi olmaya çalışıyorsanız, yani şöyle birisi var işte onun hakkında bir şeyler bilmem lazım diyorsanız bileceksiniz. Ne istiyorsanız öğreneceksiniz. 5 gün ya da 5 hafta içerisinde hakkında her şeyi öğreneceksiniz. Soru işaretleriniz gidecek. Hiçbir soru işaretiniz kalmayacak arkadaşlar. Birileri sizin bazı yapacaklarınız konusunda çok eleştiriyor. Hayallerinizi insanlarla konuşmayın. Bakın herkesle konuşmayın. Belki çok önemsediğiniz, değer verdiğiniz kişilerle konuşacaksınız ama herkesle konuşmayın arkadaşlar. Gerçekten böyle motivasyonunuzu düşüren insanlar var. Ama ben bugün en çok farkında mısınız? Açılımınızda bunu söyledim. Hayalleriniz gerçek olacak, gerçek olacak. Erli geçli tutunun onlara dedim. İnşallah diyorum sevgili İkizler Burcu dostlarım. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.